Ne derdin var kız senin senin. Yine dalıp gidiyorsun. Konuşmayı bağlıyorsun. Hiç kimseyi duymuyorsun. Ne derdin var kız senin senin. Hatırla yıllar öncesini. Sevmiştin ya böyle birisini. Almadın mı ondan öcünü? Almadın mı ondan dersini? Uslan artık deli gönül uslan. Güzel yüzüne mi baktın? Sahte gülüşlerine mi inandın? Yoksa yeşil gözlerine mi kandın? Uslan artık deli gönül. Sevgi sözde kalır bir gün. Terk edilirsin ummadığın gün. Gülen yüzün ağlar bir gün. Yalnız kalırsın. Ne derdin var kız senin senin. O coşkun bir su gibidir. Avuçlarında tutamazsın. Okyanus gibi derindir. Boğulursun bir gün gönül. Vurdum duymaz oldum bak yine. Zararsın hep kendi kendine. Yazık değilmiş ömrüne. Uslan artık, uslan artık deli gönül. Ne derdin var kız senin senin.
Her sabah her